Bugün bir tartışma vardı. Witcher'daki Philippa adlı karakteri siyahi bir kadın oynuyordu ve bunun üzerine bir tartışma dönmeye başladı. Tahmin edebileceğiniz gibi bir kısım ulan Philippa beyaz, siyahi kadın ne alaka, o evrende Zerikanya'nın da ötesinde siyahiler diyor. Öteki kesimde diyor ki neden beyaz olan bir karakteri siyah oynatılmasına bu kadar karşısınız, ırkçı mısınız moruk? Bunun üzerine iki tarafta baya baya tatlı tatlı tartışmışlar. İki tarafı okuduğumda da kendilerince mantıklı düşünceleri vardı. Farklı etnikte olabilir diyen kişilerden biri bu yapımları Afrika'daki çocuk da izliyor, Çinli çocuk da izliyor. Haliyle kendilerini bu tarz karakterler olarak tahmin edebiliyorlar diyor. Bu tarz şeyler yapılmalı diyor. Bir başkası yazarın onayı varsa gayet mantıklı diyor. Öteki tarafta diyor ki siyahi elf mi olur ulan? Olsa bile o topraklarda ne arar? Bunu Yüzüklerin Efendisi'nin dizisinde de bol bol görecekmişiz gibime geliyor. Belki bakarsınız Legolas erkek vücuduna hapsolmuş siyahi bir kadının ele alır. Ayrıyeten <laughs> göçmendir kendisi. Baba tarafı da Haradrim olabilir. Biraz da çekiklik katarsınız. Hem düşünsenize Yüzüklerin Efendisi coğrafyasında neden hiç Çinli yok? Bu tarz şeyleri gözümüze gözümüze soktuklarında rahatsız oluyoruz. Normalde ırkçılıkla alakası yok bunun veya transfobiyle. Biz bunu yaparsak bu alt kültür seyircisi de bizi izler diyerek ticari kaygılar vasıtasıyla yaptıkları politik doğruculuk insanları rahatsız ediyor. Benim için çok büyük sorunlar değil tabii ki, dünyanın sonu değil. Ama Witcher'ı izlediğimde siyahi bir elf gördüğümde dedim ne alaka? Şu olsa, güneyden gelmiş bir siyahi elf kabilesi olsa bunu gayet normal karşılarım. Ama herkes beyaz, bir bakıyorsun o siyah. Savunmada bir yandan da şunu demişler. Ne kadar kitapla doğru orantılı işliyor ki bu dizi demişler. Örnek vermek gerekirse kitapta Geralt çirkin bir karakter ama gel gör ki oyunda da dizide de gayet kaslı, sportif bir insan olarak sergilemişler ama bu politik doğruculuk değil. Bu farklı bir konu ve bunu da desteklediğimi söyleyemem tabii ki. Sürekli başroldeki insanların güzel veya yakışıklı olması beni rahatsız ediyor zaten. Ha bu da diğeri gibi öyle amşam rahatsız etmiyor ama olmaması çok daha mantıklı. Şuna oha dediydim ama bak bu beni aşırı rahatsız ettiydi. Netflix'te bir Truva belgeseli çıkmıştı. Zeus'u siyahi biri oynuyor. Aynen aynen kesinlikle <laughs> Zeus'u zaten siyahi biri oynamalıydı. Politik doğruculuk bile değil bu. Çok çok farklılık. Hem bir de şu var. Bu sayede biraz da kendilerinden bahsediyorlar ya. Bakın mesela hiçbir şey yapmayacakken bu konu üzerine tartışıyoruz. İster istemez reklamın iyisi kötüsü olmaz diyerek bu da bir reklama giriyor. Bu da bir doğal tanıtıma giriyor. Biraz da bunu yapıyorlar. Sonuçta Netflix'in satış stratejilerinden biri magazindir. İşin magazinini iyi yapar. Tıpkı postmodernist sanatçılar gibi Bunlar da kendilerini yaptıkları işlerden ziyade yaptıkları işin içindeki tartışılabilecek konuları öne sürerek dolaylı yoldan daha da çok kazanmalarını sağlayabiliyorlar. Şu son beş senedir Netflix üzerine kaç tane konu tartışıldı insanlar tarafından. Sürekli ortaya tartışılacak bir konu atıyor. Bugün bunları normale indirdiğimizde daha da tartışılacak olaylar ortaya atmaya başlayacak. Çünkü firmanın satış stratejisi bu. Kaos kazandırır. Ne kadar uçabilirler demeyin, pedofilmi yayınladı kendileri. Bir sonraki aşama kim bilir ne olur. Ne yapılabilirdi? Daha yöresel hikayelerin içini allak bullak etmektense, sağa sola siyahi karakter, Çinli karakter koymak için çabalamaktansa onların da kendilerinin çok güzel mitleri var. Bugün Afrika'nın birbirinden çok kopmuş, zamanla kendi kendilerine kültürler oluşturmuş çok çeşitli kabileleri var. Her birinin kendi mitleri var. Bu mitler üzerinden çok güzel hikayeler çıkar. Aynı şekilde Çin, dünyanın en kalabalık ülkesi ve bu ülkenin her yeri çok kalabalık değil. Bazı kesimleri toplumdan çok uzak, içlerinde çok güzel hikayeler barındırabiliyorlar. Bu hikayeleri ekrana taşıyabilirler. Bu biraz daha zorlama oluyor çünkü. Beni dediğim gibi diğer insanlar kadar rahatsız etmiyor ama mantıksız da geliyor. Ha, Philippa'nın siyahi bir kadın olması benim açımdan çok da büyük sorun değil. Ama ileride daha da farklı allak bullak şeyler de görebiliriz. Aslında yapmamız gereken bunları tartışmamak, bu sayede ekmeklerine yağ sürmemek. Doğal bir şekilde yaptıklarında beni hiç rahatsız etmeyebiliyor. Hatta yeri geldiğinde hoşuma da gidebiliyor. Ama böyle zorlama yaptıklarında, daha önce de biliyorsunuz zaten, burada yeri geldiğinde bahsediyorduk Netflix'in bu huyunu. Bu beni rahatsız ediyor. Örnek vermek gerekirse Queen's Gambit'te rahatsız olduğumu dile getirmiştim. Çünkü günümüz doğasında böyle bir şey yok. Tarihte bir örneği de yok. Ama Netflix, bakın ne kadar da politik doğrucuyuz, neden burada böyle bir şey yok diyerek her yere bir şeyler yerleştiriyorlar. Sanki Netflix'i şey yönetiyor. Bu Kanada Başkanı Justin var ya, sanki o yönetiyormuş gibi geliyor. <laughs> Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Biraz hasta olduğum için çok konuşamıyorum. Daha değinilecek aslında çok güzel konular var. Çok güzel tartışılabilir bu konu üzerine. Siz devamını getirirsiniz artık. Neden katılıyorsunuz, neden katılmıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.